Herkese merhaba. Real Yurtdışı Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Yaren Hanım'la Malta'da İngilizce eğitimi ve Work and Study programları hakkında konuşacağız. Yaren Hanım, öğrenciler Malta'da İngilizce eğitimini niçin tercih etmeliler?
Malta, öğrencilerin İngilizce eğitimi için en çok tercih ettiği ülkelerden bir tanesi. Türkiye'ye yakın olması, ekonomik yaşam maliyetlerine sahip olması ve Akdeniz iklimine sahip olması sebebiyle Malta, üniversite öğrencileri, yeşil pasaport sahipleri ve aktif çalışan kişiler tarafından çokça tercih ediliyor.
Öğrenciler Malta'da ne tür İngilizce eğitim programlarına katılabilirler?
Genel İngilizce, yoğun İngilizce, iş İngilizcesi ve sınav hazırlık programları bulunuyor. Bunun yanı sıra yine sekiz on yedi yaş arasındaki gençlerimiz için de yine yaz kampları mevcut.
Malta'da İngilizce eğitim alırken öğrencilerin yasal çalışma izni var mıdır?
Malta'da dil eğitimi almak isteyen öğrenciler için iki farklı vize tipi bulunur. Bunlardan bir tanesi C tipi vizedir ve bu vize doksan günlük bir vize olduğu için ilk doksan günde çalışma imkanı maalesef Malta'da bulunmuyor. D tipi vizelerde ise öğrenciler üçüncü ayın sonunda, yani on ikinci haftanın sonunda on üçüncü haftada çalışmaya başlayabilirler. Bu programın adı Work and Study programı. Work and Study kapsamında öğrenciler hem dil eğitimi alıp hem de aynı zamanda çalışabilirler.
Öğrenciler Work and Study programı kapsamında ne tür işlerde çalışabilirler?
Malta Avrupa'nın önemli bir turizm merkezi olduğu için özellikle yaz aylarında öğrenciler otel, restoran, kafe ve bar gibi yerlerde part-time çalışma imkanına sahip olabilirler.
Öğrenciler Malta'da çalışarak yaklaşık ne kadar para kazanabilirler?
Malta'da saatlik ücret ortalama altı ile sekiz euro arasındadır. Öğrenciler Work and Study kapsamında eğer bahşişli bir işte çalışıyorlarsa aylık bin euroya kadar kazanç sağlayabilirler. Malta Avrupa'da önemli bir turizm destinasyonu olduğu için çalışan öğrenciler yüksek bir bahşiş kazanır. Böylece yaşam maliyetlerinin çoğunu çalışarak kazanabilirler.
Malta'da ortalama dil eğitim maliyetleri nedir?
Malta'da eğitim artı konaklama maliyetleri sekiz hafta için ortalama iki bin iki yüz, on iki hafta için üç bin üç yüz ve yirmi dört hafta için altı bin eurodan başlamaktadır. Tercih edeceğiniz eğitim türü ve konaklama türüne göre de bu fiyatlar değişkenlik gösterir.
Malta'da eğitim alan öğrenciler ne tür konaklamalarda kalabilirler?
Malta'da dil eğitimi alan öğrenciler için yurt, aile yanı ya da paylaşımlı öğrenci evi gibi konaklama seçenekleri bulunur. Ancak bizim öğrencilerimiz genellikle paylaşımlı öğrenci evlerinde kalırlar. Bunun da sebebi hem okullara yürüme mesafesinde olması hem de daha ekonomik bir seçenek olmasıdır. Ayrıca öğrenciler daha bireysel bir yaşam alanına sahip olurlar, iş bölümünü öğrenirler ve farklı milletlerden kişilerle aynı evde kalıp farklı kültürler tanıyabilirler. Bu sayede öğrenciler İngilizce pratiği yaparlar ve İngilizcelerini çok daha kısa sürede geliştirebilirler.
Öğrencilerin Malta'daki ortalama yaşam maliyetleri nedir peki?
Malta'da dil eğitimi almak isteyen öğrencilerimiz genellikle eğitim artı konaklamayı paket olarak alıyorlar. Part-time çalışarak da oradaki yaşam maliyetlerini gayet rahat karşılayabiliyorlar. Eğitim artı konaklama dışında aylık ortalama dört yüz ila beş yüz euro arasında bir yaşam maliyeti bulunur. Öğrenciler de bunu çalışarak rahatlıkla karşılayabilirler. Buna ek olarak Work and Study kapsamında doksan gün üzerinde bir eğitim alacak D tipi vizesine başvuracak öğrencinin yalnızca eğitim ücreti ve bir aylık konaklamasını ödeyip gitme imkanı da bulunuyor. Öğrenciler bir aylık konaklamasını burada ayarlayıp kalan süredeki konaklamayı oraya gittikten sonra kendileri de ayarlayabiliyorlar.
Malta'da Work and Study programına katılmak öğrencilere neler kazandırır peki?
Malta'da Work and Study kapsamında öğrenciler sınıf içinde öğrendiği İngilizceyi sosyal ortamda pratik yapma imkanına sahip oluyorlar. Gerçek hayat dinamikleriyle İngilizcelerini pekiştirirler. Aynı zamanda part-time çalışarak uluslararası bir iş ortamında çalışma fırsatı deneyimlerler. Ve bu süre içerisinde masraflarının en azından bir kısmını karşılayarak cep harçlıklarını çıkarabilirler.
Malta'da okul başvurusu ve vize süreci nasıl işliyor acaba?
Öğrencilerimizle ilk olarak program süresini belirliyoruz ve bütçelerine göre bir okul seçimi yapıyoruz. Bu seçimleri yaparken öğrencinin tercih ettiği program türüne ve konaklama türüne de karar veriyoruz. Ön başvuruyu yaptıktan sonra bütün okul ödemesinin vize öncesinde yapılmış olması gerekiyor. Ödeme okula ulaştıktan sonra gelen evraklarla birlikte vize sürecine başlıyoruz. Vize süreci dönemsel olarak değişmekle birlikte ortalama bir ya da iki ay içerisinde sonuçlanır. Vizesi onaylanan öğrencilerimiz için uçak bileti alımı ve oryantasyon sürecine geçilir ve öğrencilerimizi Malta'da keyifli bir eğitim almaları için uğurlarız.
Son olarak Malta'da İngilizce eğitim almak isteyen öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir acaba?
Özellikle yaz aylarında vize yoğunluğu sebebiyle öğrenciler vize randevusu bulmakta çok büyük zorlanıyorlar. Bu yüzden onlara tavsiyemiz erkenden başvuru yapmaları. Bunun yanı sıra okullara yaz aylarında talep artışı oluyor. Bu yüzden bizim Malta için önerebileceğimiz şey kesinlikle erken başvuru yapmaları. Malta'da isterseniz yaz aylarında kısa süreli, isterseniz de Work and Study kapsamında uzun süreli bir eğitim alıp aynı zamanda çalışabilirsiniz. Eğer siz de başvuru yapmak ve detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz.